Çiftçinin yanında, köylünün yanında olduğunu ve kırsalda insanların yaşadığını görüyorsunuz. Bakın, bizim tarımla uğraşan çiftçilerimizin yaş ortalaması %58.7'ye çıktı, biliyor musunuz? Yüzde demiyorum, 58.7, 59 yaş oldu.
Yaş olarak.
Yani Türkiye'deki tarımla uğraşan çiftçilerin yaş ortalaması 59. Bu çok kötü. Çin Halk Cumhuriyeti'nde 53. Amerika'da 56-57. Hollanda'da 51-52. Orada da çok düşük değil, doğru. Ama orada bakınız, oradaki çiftçiler gelecek nesillere bunu devredebiliyorlar. Neden? Çünkü bu işi agroturizmine dönüştürmüşler ve önümüzdeki yıl ne kadar para kazanacaklarını biliyorlar. Devlet destek oluyor, kooperatifler kurmuşlar. O kooperatiflerin izinden, yolundan çıkmıyorlar. O kooperatifler sistemi angaje ediyorlar ve birinci öncelikleri şu kooperatifin: çiftçinin para kazanması, ailesiyle birlikte para kazanması ve gelecek nesillerle o mesleği, o icraatı daha bir üst noktaya taşıyabilmesi, o toprağı daha iyi kullanabilmesi. Şimdi Türkiye'deki sistem dahilinde baktığımızda, yani bizim dünyadaki gelişmiş ülkelerin yapmış oldukları yöntemler neler? Bakın az önce de söyledim. Yani kooperatifin, birliğin bağlı olduğu bir üniversite var. Kooperatifin bağlı olduğu bir sigorta şirketi var. Bir banka var. Bu sadece tarımla uğraşan çiftçilerin gidip oradan destek alabilecekleri, teşvik alabilecekleri bir sistem, yöntem kurmuşlar. Bizde maalesef öyle değil.